Final okullarının değerli velileri, merhabalar. Bir araya gelmiş olmaktan son derece mutluyum. Sizlerle bugün ben eğitim ekibi konusunda konuşmak istiyorum. Yani çocuklarımızın eğitimi için bir ekip olmak ne demek? Onun üzerinde konuşmak istiyorum. Aslında yaşam bir ekip işidir. Biz ilişkiler içerisinde var olan, yaşayan bir yaratığız. Onun için eğitim de ilişkiler içerisinde bir ekip işi olarak gerçekleşiyor. Şimdi bu kavramı biraz açmak istiyorum bu konuşmamda. Şimdi eğitim bir ekip işi derken aileyi bir ekip olarak görüyorum. Okulu bir ekip olarak görüyorum. Ve çocuğun eğitimi söz konusu olduğunda bu iki ekip birbirleriyle daha büyük bir ekip olarak beraber çalışma durumunda. Bu konuşmamda ben ailedeki ekipten söz etmek istiyorum. Şimdi ailede ekip dediğim zaman tabii anneyi anlıyorum. Babayı da işin içerisine katıyorum ve bir de eğitilmekte olan, öğrenci olan çocuk var. En azından 3 kişi. Tabii bu eğer aile kalabalıksa, abla, abi, küçük kardeş varsa, büyük anne, dede varsa, teyze, hala, amca varsa geniş aile olarak hepsi ekibin bir parçası olarak kabul edilmeli. Şimdi önce şunu söylemek istiyorum. Ekip derken sadece anneyi kastetmiyorum. Sadece babayı kastetmiyorum. Hakikaten ekip derken hepsini kastediyorum. Ayrıntılarına girmeyeceğim ama araştırma üzerine araştırma var ki bir çocuğun eğitiminde baba devreye girdiği zaman çok önemli, anlamlı farklar oluşuyor. O bakımdan çocuğun eğitimiyle bizim annemiz uğraşıyor. O gidiyor aile toplantılarına. Ben iş güçle uğraşıyorum. O anne de çocuğun yetişmesiyle ilgileniyor kavramı eski geleneksel kültür içerisinde geçerliliği vardı ama bugün için geçerliliği yok. Babanın da Ekibin bir parçası olarak çocuğun eğitimiyle bizzat ilgilenmesi lazım. Şimdi burada durmak istediğim temel konu şu. Ekip nasıl bir araya geliyor? Ekibi böyle tesadüfen bir araya gelmiş bir insan grubundan ayırt eden ne? En temel kavram şu. Bir amacınızın, bir hedefinizin olması. Bir grupla bir ekibi birbirinden ayırt eden en temel özellik, ekip dediğimiz grupta bir amaç vardır. Paylaşılan bir hedef vardır. Paylaşılan bir amaç vardır. Ve bu paylaşılan amaç, hedef ekibin yönünü belirler ve bu ekibin çalışmasına anlam verir. Şimdi ailede acaba hedef ne? Yani çocuğumuzun eğitimidir hedef dediğimiz zaman gerçekten biz ne anlıyoruz? Bizim anladığımız şey çocuğumuzun derslerini geçmesi, sınavlarında iyi not alması mı? Yoksa bu sınavda başarının ötesine geçen daha büyük kapsamlı bir amacımız var mı? Ben işte bu konuda üzerinde biraz durmak istiyorum. Çünkü sınava hazırlanmak üzere okul ve eğitim kavramıyla yaşam için eğitim kavramı arasında bir fark var. Bir örnek vermek istiyorum. Vermek istediğim örnek altında ailedeki sohbet kavramının altını çizecek. Yani aile bir ekip olarak eğitimden hangi hedefi güdüyor bu çocuk için konusunda acaba bu konuda bir sohbet var mı ailede? Değerli veliler, 24 Aralık 2008 tarihinde ben bir okulda konuşma yapıyordum ve okul yönetiminden rica ettim. Final okulu olduğu için memnuniyetle kabul ettiler. Dedim ki ortaokul 2 düzeyindeydi. Ortaokul 2 düzeyindeki velileri alacağız salona. Salonun sağ tarafına velileri oturtacağız. Sol tarafına da sınıf olarak ortaokul 2'yi oturtacağız. Kabul ettiler. Sahneye çıktım, oturdum.
Kendim için bir sandalye aldım. Bir sandalye de boş. Hepiniz hoş geldiniz dedim. Ve bugünün amacı sohbet içinde olmak. Eğitim için sohbet içinde olmak. Acaba ne anlama geliyor bakalım şeklinde konuştum. Şimdi dedim ki öğrencilere, bu görüyorsunuz bu sandalye boş burada. Benimle buraya gelip bu sandalyede oturup benimle sohbet etmek isteyen var mı diye sordum. 3-4 kişi el kaldırdı. Bir ortaokul 2'de, şimdi adını Selin olarak hatırladığım, belki de yanlış söylüyorum, bir öğrenci çok istekliydi böyle, el kaldırıyor, elini kaldırıyor falan. Sen gel dedim. Ve geldi, oturdu. Adın ne? Selin. Kaç yaşındasın? 12 yaşındayım dedi. Bugün ayın hangi aydayız? Aralık. Hangi gün? 24. Yıl 2008. 24 Aralık 2008'de 12 yaşındasın Selin. Evet. Selin dedim, şimdi senden bir şey rica edeceğim. Lütfen gözünü kapa. Ben aç deyinceye kadar gözünü açma. Olur dedi. Kapa dedim gözünü. Selin dedim. Şimdi 24 Aralık 2028. Beni duydun mu dedim. Evet, kafa salladı. Bugün dedim 24 Aralık 2028. Şimdi dedim gözünü aç. Açtı. Selin kaç yaşındasın dedim. Şöyle bir düşündü. 32 yaşındayım dedi. Evet. Ne iş yapıyorsun dedim. İç mimar dedi. Ama daha önceden bir şey söylemeyi unuttum. Annem babam burada mı dedim. Evet dediler. Kimler dedim. El kaldırdı anne baba. Onlarla tanışmıştık. Anne babaya baktım. Anne baba şöyle bakıyor böyle. Yani daha önce bilmiyorlarmış Selin'in iç mimar olmak istediğini. Peki dedim, nerede yapıyorsun mesleğini? New York Manhattan'da dedi. <laughs> Anne baba böyle şaşıra kaldılar. Evli misin dedim. Cık, dedi. Ama dedi kızlar evlendiler dedi. <laughs> Yani sınıf arkadaşları kızlar evlenmişler. Sen niye evlenmedin dedi. Dedi ben dedi erkeğim. Benim dedi mesleğimi elde edip kazanç elde etmem lazım dedi. Görüyorsunuz burada da kültürel bir yapı nasıl güzelce devreye giriyor. Peki dedim senin Dedim, iş yerin neresi? Dedim ya dedi, New York, Manhattan. Hayır dedim, ofisin nerede? Ha dedi, ofisim dedi, buradan dedi, Manhattan'da dedi, 83 katlı bir dedi bina var. Onun 41. katında benim ofisim var dedi. Dedim, gidip ziyaret edebilir miyiz? Senin ofisini görmek istiyorum dedim. Gittik. Hayalen vardık. Asansöre bindik. 41. katta indik. Efendim onun dairesinin önüne gelince dedi ki, burası dubleks dedi. Aşağı kat oturma odası, mutfak var. Yukarı katta yatak odası var ve benim ofisim var ve banyo var dedi. Girdik içeri ve orada salonu anlattı. Dedim, bu dedim komodinin üzerinde resimler var. Bunlar neyi gösteriyor? Ha dedi, bak dedi, burada dedi annem, babam, ablam, abim ve ben varım dedi. Senin ailenin en küçüğü imiş. Ya dedim Selin, bunu düşünmemiştim ama birdenbire o anda aklıma geldi. Ya dedim Selin, bu dedim baktığın zaman resme ne hissediyorsun dedim. Şöyle bir baktı, döndü annesine babasına baktı, bana baktı. Ben anlıyorum dedi. Yani babam çok meşguldü dedi. Yani anlıyorum dedi. Ama dedi içimde dedi bir hüzün var dedi. Çünkü dedi babam seni kampa götüreceğim dedi. Götüremedi dedi. Seni dedi maça götüreceğim dedi. Götüremedi dedi. İnsanın içinde kalıyor dedi. Adama baktım. Adam böyle zor tutuyor kendisini. Hüzünlendi. Peki Selin dedim. Teşekkür ederim dedim. Ve ondan sonra konuşmaya başladım. Değerli anneler, babalar. Bakın, çocukla sohbet içerisinde ben onun gönlünün muradında ne yattığını öğrenmeye başladım. Çok kolay bir şey. 5 dakika. Gözünü kapa. Şimdi kaç yaşındasın? Evli misin? Hangi mesleği yapıyorsun? Nerede oturuyorsun? Başlayın konuşmaya. Şimdi benim çocuğum eğer iç mimar olmak istiyorsa, ay canım benim çocuğum iç mimar olmak istiyorsun, olsun demem. Bu çocuk iç mimarlıktan ne anlıyor acaba? Kolları sıvarım. Bana düşen sorumluluk iç mimarla tanıştırmaktır onu. Bir değil, iki değil, belki üç tane. Kadın iç mimar, erkek iç mimar. Hatta mümkünse onları ailesiyle tanıştırmak isterim, çocuklarıyla. İç mimarın ofisinde yazın çalışsın, görsün. Bu süreç içerisinde çocuk şunu diyebilir. Anne, baba ben iç mimar diyordum ama bu düşündüğüm gibi değilmiş.
Değerli veliler, benim eşim 25 yıl avukatlıktan sonra ayrıldı. Ege 9 Eylül Üniversitesi'nde hukuk fakültesini bitirdikten sonra ilk defa bir avukat bürosuna girdiğinde o gün hüngür hüngür ağlamış. Çünkü bütün eğitim süresince ne bir avukatın bürosunu ziyaret etmiş ne de bir kere bir mahkemeye girmiş. Bambaşka bir dünya içerisinde 25 yıl bunun içerisinde dişini sıkarak çalışma durumunda oldu. Bizim ana baba olarak çocuklarımızla sohbet içinde olmamız lazım. O çocuğun gönlünde yatan ne? Çocuk diyebilir ki iç mimar olmak istiyorum. O zaman 2-3 tane iç mimar. Çocuk diyebilir ki çocuk doktor olmak istiyorum. Veyahut da ben Türkçe öğretmen olmak istiyorum. Şu veya bu şekilde kolları sıvayacağız ve sohbet içinde olacağız. Şimdi <clears throat> videoyu çok uzatmamak için <clears throat> ben 15'er dakikalık videolar şeklinde yapıyorum. Size şu soruyu soracağım. Çocuğun şevki önemli mi? Size söyleyeyim. Bundan daha önemli bir şey yok. Bir çocuğun şevkli olabilmesi için onun gönlünün muradını keşfetmesi lazım ve bu okula giderken, sınıfa girdiğinde, derslerini çalışırken o şevk içerisinde bir yolculuğa girdiğini bilmesi lazım. Şimdi çocuğun gönlünün muradıyla sizin anne baba olarak, ekip olarak hedefiniz aynı mı? Eğer bunun aynılığını bulmuşsanız sizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Bilin ki en zor koşullarda bile bu çocuk başarılı olacaktır. Elektrikler kesilir. Dert değil. Mutlaka bir yolunu bulur, çalışır. Su kesilir. Şu olur, bu olur, falan olur, filan olur. Ama çocuk hedefini keşfetmişse ve bu hedef ailede desteklenen, konuşularak sohbet içerisinde canlı tutulan bir hedefse ve ilişkiler içerisinde gerçekçi bir şekilde çocuğun kafasıyla ve gönlüyle bu hedef canlıysa bu çocuk hiç yılmadan, bıkmadan çalışır. Şevk bu işin benzini, aküsü. Zekadan daha önemli. Bakın, Einstein diyor ki ben o kadar yetenekli birisi değilim. Beni ben yapan benim tutkum. Çok meraklıyım. Onun için hiç peşini bırakmam. Öğrenmek istediğim şeyi bırakırım. Bu tutku eğer çocuğun içerisine giriyorsa ve ekip tarafından destekleniyorsa bu çocuk önlenemez bir şekilde mutlaka başarılı olacaktır. Gönlünün muradını keşfetmiş bir çocuğun önleyemezsiniz. Devam eder. Ekip olarak lütfen onun gönlünün muradını keşfetmesine sohbet içerisinde yardım edin. Başka bir konuşmaya da, başka bir videoda buluşmak üzere diyorum. Selamlar, sevgiler.